Bu sene fındık yok. Çiftçilerimizin %98'i fındık tarımı ile uğraşmakta. Genelde şöyle söyleyeyim, bu sene fındığımız yok. Önümüzdeki 2-3 yılda fındık olabileceğini düşünmüyorum. Büyük bir zarar aldık. Fındıktan üreticilerimiz tamamen bu konudan çok etkilendiler. Yani zarar büyük. Yapacak bir şey yok. Devletimiz çiftçilerimizin her zaman yanında oldu. Şu anda görünür o şekilde. Dallar dahi etkilendi, öyle diyebilirim yani. Şu anda görünüyor zaten. Siz de bahçeyle şöyle göz aşinayla bakarsanız dallarımız dahi kurudu yani şu anda.
Sizin çift tarlanız var mıydı burada?
Var burada.
Neler yaşandı?
Bizim tarlalarımız, fındıklarımız böyle Romalı kuruma yaptı. Bu bir iki sene daha fındık olmaz. Tek gelir kaynağımız o. Yapacak bir şeyimiz yok. Devlete bağlıyız.